Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Vahit Gürer. Lavanta Türkiye yetkilisiyim. Gelen sorulardan bir tanesi Ziraat Bankası'ndan lavanta kredisi nasıl alırız? Arkadaşlar sizinle ekranda bir paylaşım yapıyorum. Geçen ay bir müşterimizin almış olduğu kredi türü. Bakın kredinin adı sübvansiyonel geleneksel bitkisel üretim desteği şeklinde. Kredi tutarı 100.000 TL, faiz oranı %0 ve vadesi 5 yıl, %20 şeklinde geri ödüyorsunuz. Kesinlikle bir faiz oranı diye bir şey söz konusu değil. Bunu nasıl alacaksınız? Ziraat Bankası'na gittiğiniz zaman bu resmi bizden de talep edebilirsiniz. Bu yorumlar kısmına da açıklama kısmına bırakacağım bunu. Bunu göstermeniz halinde hemen buradaki kodu girecektir ve size bu konuda yardımcı olacaktır. Aksi takdirde Ziraat Bankası'ndaki çalışanlar böyle bir kredinin varlığından haberdar değiller. Bunu Ziraat Bankası'ndaki yetkiliye gösterdiğiniz zaman sizden bir takım belgeler isteyecektir. Eğer yer tapusu sizin adınızsa tapu örneğini isteyecektir. Ya da kira sözleşmesi yaptıysanız kira sözleşmesini ister. Yaklaşık bir hafta 10 gün süre içerisinde de bu kredi başvurunuz onaylanacaktır. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında yazarsınız. Teşekkürler, iyi günler.